Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gündemimiz öğretmen atamaları ve mülakatların kaldırılması konusu. İki itirazımız olacak. Birincisi, öğretmen atamaları için açıklanan kontenjan sayısının azlığına bir itirazımız. İkincisi de mülakat uygulamasının devam edilmesine bir itirazımız olacak. Ben e, buraya geçmeden önce bizi şu anda merakla izleyen e, ve uzun süredir birlikte bir mücadele yürüttüğümüz genç arkadaşlarımıza, öğretmen adaylarımıza, mülakatın kaldırılmasını bekleyen bütün genç arkadaşlarımıza buradan selamlarımı göndermek istiyorum. Asla umutsuzluğa kapılmayın, mücadeleye devam edeceğiz. En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyerek konuşmama başlamak istiyorum. Evet, değerli basın mensupları, biz uzun süredir iktidara bir uyarımız vardı. Neydi uyarımız? Öğretmen atamalarıyla ilgili dağ fare doğurmasın demiştik. Ama bugün Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamasına baktığımızda üzülerek görüyoruz ki maalesef dağ fare doğurdu. yirmi bin öğretmen ataması için bir kontenjan açıklandı. Biz Gelecek Partisi olarak bu kontenjana açıkça itiraz ediyoruz. yirmi bin sayısını yeterli bulmuyoruz. Bunu ihtiyacı karşılamayacak bir sayı olarak görüyoruz. Neye göre bu ihtiyacı karşılamayacak e, ifadesini kullandım? Bu çelişkiye, bu tutarsızlığa dikkat çektim. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın beş Eylül iki bin yirmi üçte bir açıklaması var. Burada Anadolu Ajansı'ndan alınmış bir kayıt. Şu anda altmış sekiz bin öğretmen ihtiyacımız var diyor. Yani şu anda devletimizin ihtiyacı olan öğretmen sayısı altmış sekiz bin. Madem ki ihtiyacımız altmış sekiz bin, neden yirmi bin sayısı açıklandı? Onu da Sayın Milli Eğitim Bakanı bir cümleyle ifade etti. Yaşanan ekonomik krizden kaynaklı olarak Maliye ve Hazine Bakanımızla ancak bu sayıda uzlaşabildik dedi. Şimdi şu soruyu sormak hakkımız. Bu soruyu gençlerimiz adına soruyoruz. Sizin ülkeyi yönetememenizin sonucunda oluşan ekonomik krizin faturasını gençlere mi ödeteceksiniz? Gücünüz gençlere mi yetecek diyorum. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bir de iyi ki uzlaşmışsınız bu sayıda. Eğer ki uzlaşamasaydınız bu sayı kaç olacaktı? Onu da çok merak ediyorum. Bizim talebimiz bu sayı gözden geçirilmelidir. Bu sayı gençlerimizin, öğretmen adaylarımızın dünyasında büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştır. Gençlerimizin geleceğini karartmama adına iktidar bu sayıyı gözden geçirmelidir. Kontenjanlar arttırılmalıdır. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. İkinci itirazımız mülakat uygulamasının devam etmesine. Sayın Cumhurbaşkanımızın genel seçimlerden önce bir taahhüdü olmuştu. Mülakatların kaldırılacağı yönünde bir taahhüdü olmuştu. Ben bu tweet'i meclis kürsüsünden de AK Partili arkadaşlara gösterdim. Bu tweet AK Parti resmi hesabından mı atılmıştır yoksa fake bir hesaptan mı? yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç tarihli atılan bir tweet bu. AK Parti resmi hesabından atılan mülakatların kaldırılacağı müjdesini gençlerimize veren bir tweetten bahsediyoruz. Arkadaşlar, sözünüz ortada. Gençlerimize seçim öncesi bir söz verdiniz. Biz isterdik ki seçime kadar değil, seçimden sonra da bu sözlerin tutulmasını isterdik. Ancak gördük ki bu söz yerde kalmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı milletle inatlaşmayacağız demişti ama gençlerle inatlaştığınızı görüyoruz. Tekraren soruyoruz, gençlerimizle neden inatlaşıyorsunuz? Gücünüz gençlerimize mi yetiyor diye. Ama şunun altını özellikle çiziyoruz. Biz Gelecek Partisi olarak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en genç grup başkan vekili olarak sonuna kadar genç arkadaşlarımızın bu haklı mücadelede yanında olacağımızı bir kere daha ifade etmek istiyorum. Peki biz neden mülakatlara karşı çıkıyoruz? Milli Eğitim Bakanı bir taraftan mülakat uygulamasının e, ge- neden gerekli olduğunu izah ederken biz de neden mülakat uygulamasının yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Üç itirazımız var. Birincisi, birincisi öznel değerlendirmelerden kaynaklı haksız sonuçlar. Öznel değerlendirmeler. İkincisi kayırmacılık, torpile dayalı kayırmacılık e, anlayışı. Üçüncüsü de anlık strese bağlı gerçekçi olmayan sonuçlar. Bu üç nedenle itiraz ediyoruz. Sayın Milli Eğitim Bakanı kayırmacılık olmayacağını söylüyor. Bütün iktidar yetkilileri, bütün AK Parti milletvekilleri her kürsüye çıktıklarında kayırmacılık olmayacağını, adaletli bir uygulama olacağını söylüyorlar. Şimdi ben size bir adaletli uygulamasını ünlem işareti bahsedeyim. Emniyet Genel Müdürlüğü görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavı doksan sekiz puan almış arkadaşlar. Bakın üç kişi doksan sekiz almış, doksan yedi, doksan beş diye gidiyor. doksan puanın üzerinde otuz sekiz kişi var, elenmiş bu arkadaşlar. Arkadaşlar işte mülakattaki kayırmacılık dediğimiz, torpil düzeni dediğimiz haksız uygulamanın en bariz örneği. Şimdi bu örnekler ortadayken gençlerimiz nasıl kayırmacılık düzeni olmayacağına güvenebilecek? Bunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Şimdi değerli milletvekilleri, esasında sorun şu.
Gençlerin dünyasını okuyamayan, gençlerin beklentilerini anlayamayan bir Milli Eğitim Bakanı. Kariyerime de mal olsa bu uygulamayı devam ettireceğim gibi bir ifadesi vardı. Gerçi kariyerinde her şey var. Kariyerinde kendisi için değiştirilen yasalar da var. Ama kariyerinde bir tek şey yok. Ne yok? Öğretmenlik mesleği yok. Sorun burada. Değerli basın mensupları, değerli kamuoyu, sevgili gençler, sorun tam da burada. Eğer ki Milli Eğitim Bakanı bir gün öğretmenler odasında oturmuş, oranın havasını solumuş olsaydı, öğretmenlik mesleği nedir bir gün bunu kavramış olsaydı, Türkiye bugün bu sorunu, bu inadı yaşamıyor olurdu. Dolayısıyla benim burada bir de önerim olacak. İddiamız bu. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın öğretmenlik mesleğinin ne olduğu bilmediği gibi çok net bir iddiamız var. Öğretmen de değil zaten. Madem ki gençlerimiz inatla, ısrarla mülakata sokulmaya çalışılıyor, ben de Sayın Cumhurbaşkanı'na bir çağrıda bulunuyorum. Bakın iddia da ortaya koyuyoruz. Öğretmenlik mesleğinden anlamıyor, kavramıyor diye. Biz de diyoruz ki Milli Eğitim Bakanı'nı da kırk beş dakikalık bir mülakata sokun. Bakalım öğretmenlik mesleğiyle ilgili ortaya ne sonuç çıkacak. Buyurun hodri meydan. Bunu da buradan paylaşmak istiyorum. Şimdi bir çelişkiye daha dikkat çekmek istiyorum. O da şu. Mülakat uygulaması, bakın sözlü sınava alınacakları sınav merkezlerinin ilanı on bir Haziran iki bin yirmi dört. Sözlü sınavların başlangıcı bir Temmuz iki bin yirmi dört. Arkadaşlar, bu gençler yeni sınava mı hazırlanacak yoksa mülakat sonucunu mu bekleyecek? Mülakatta elenen gençlerimiz ne olacak? Bu çelişkiyi de kariyeri muhteşem olan Milli Eğitim Bakanı'na buradan sormak istiyoruz. Gençlerimize bu psikolojiyi yaşatmaya hakkınız yok. Eğer ki mülakatları kaldırdık deseydiniz ve yeterli sayıda da bir kontenjan açıklasaydınız, her gencimiz oradaki objektif sıralamaya razı olurdu. Buna saygı duyardı. Kazanamayan arkadaşlarımız da yeni sınava hazırlanırdı. Şimdi burada kimin kazanacağı, kimin kazanmayacağı da belli değil. Ama siz gençlerimizi bu tabloya, bu psikolojinin içerisine, bu belirsizliğin içerisine sokmuş oluyorsunuz. Bu çelişkiye de kamuoyunun dikkatini çekmek istiyorum. Evet, şimdi tabii biz açık söylüyorum, mülakat düzeni bu seferlik için e, yapılacak gibi görünüyor. Bunu kabul etmiyoruz. İtirazımız devam ediyor. Gençlerle bu konuya itirazımız sonuna kadar devam edecek. Ancak burada bu uygulama için, bu seferlik yapılacak bu uygulama için çok net bir uyarı yapmak istiyorum buradan. Uyarıyoruz. Ortada dolaşan referans mektuplarını, bakanların, bakan yardımcılarının, milletvekillerinin telefonlarına düşen WhatsApp mesajlarını gördüğümüzde mülakatla ilgili, referansla ilgili, kayırmacılık, torpille ilgili bir tane mesaj gördüğümüzde gençlerimiz için dünyayı başınıza yıkarız. Bunun altında özellikle çizmek istiyorum.
Evet, son olarak Türkiye yüzyılı, yüzyılı gençlerin yüzyılı dediniz. Eğitimin yüzyılı dediniz. Ben de Sayın Cumhurbaşkanımıza geçen hafta yazdığımız mektupta buna dikkat çektim. Türkiye yüzyılı için gençlerimizin önünü açalım, adalet için, ülkemizin geleceği için umutları yeşertelim diye bir mektup yazmıştık Sayın Cumhurbaşkanımıza. Şimdi e, evet, Türkiye yüzyılı gençlerin yüzyılı, eğitimin yüzyılı dediniz ama şöyle bir çelişki var. O gençler eğitimden sorumlu bakanı haftalardır istifaya davet ediyor. Demek ki gençlerimiz memnun değil. Böyle de ortada çelişkili bir durum var. Evet, değerli basın mensupları, bizim de derdimiz gençlerimiz. Onun için bu mücadeleyi veriyoruz ve onun için bu teri akıtıyoruz. Gençlerimiz için akıttığımız her damla terin hakkı helali hoş olsun. Sonuna kadar onların yanında olduğumuzu bir kere daha ifade ediyorum. Evet, derdimiz gençlerimiz. Derdimiz bu ülkede adaletli bir düzenin inşa edilmesi. Derdimiz liyakatli bir sistemin tesisi, emanetin ehil olana verilmesi. Derdimiz gençlerimizin, nitelikli insan kaynağımızın kaybedilmemesi, umudunu yurt dışında aramaması. Evet, hasılı bizim derdimiz ülkemizdir değerli milletvekilleri. Biz bu dert için gençlerimiz, geleceğimiz ve ülkemiz için çalışmaya devam edeceğiz. Mülakatların kaldırılması itirazımıza devam edeceğiz. Öğretmen ataması için açıklanan kontenjan sayısının az olduğu itira-, e, itirazımızı tekrar buradan belirtiyor. Öğretmen ataması ile ilgili kontenjan sayılarının bir kere daha gözden geçirilmesini buradan talep ediyoruz. Değerli basın mensupları, hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Genç arkadaşlarımıza da buradan selam gönderiyorum. Umudu kaybetmeyin, mücadeleye devam edeceğiz.